Kıymetli kardeşlerim, bu dünyada en hayırlı, en güzel insanlar, en kaliteli insanlar kimdir biliyor musunuz? İnsanlara en çok faydası dokunan, insanlara en çok yararı dokunan, gönlüyle, ilmiyle, bilgisiyle, ustalığıyla, maharetiyle insanlara faydası olan, yararı olan, hizmeti olan kişi dünyanın en hayırlı, en kaliteli insanıdır. Bu dünyada en şerli, en kötü, en karaktersiz ve en kötü adamı kimdir? Tabii ki insanlara zarar verenlerdir. Eliyle, diliyle, beliyle, kalbiyle, gönlüyle insanlara zarar veren, insanlara haksızlık yapan, zulmeden kişi, insana faydası olan insan bu dünyanın en zararlı insanlarıdır.